Bu kadar kısa zamanda seni iki kere kaybediyordum. Neler hissettim biliyor musun?
Anne. Şşş. Swaran artık geri döndü. Artık ağlamak yok.
Sıra bizde.
Baksana. Swaragini birlikteyse her şey düzelir.
Bu aileye kimin nazarı değiyor bilmiyorum ama her gün dua ediyorum ben. Artık bu evde her şey düzene girecek bence.
Ragini!
Ragini! Ne oldu kızım?
Ragini!
Ragini? Ragini ne oldu kızım?
Ragini!
Ragini aç gözlerini. Ragini ne oldu?
Ragini!
Bu kız neden birdenbire bayıldı?
Anne! Ragini!
Ragini! Kızım uyan. Hadi biri doktor çağırsın.
Gelin.
Ne oldu doktor hanım?
Bakın, Ragini'nin sabahtan beri ateşi varmış. Sabahtan beri bir şey yememiş. Bu yüzden zayıf düşüp bayılmış. Ben az önce ona bir iğne yaptım. Sakın merak etmeyin. Bir süre sonra gözünü açar.
Ama doktor hanım, bu iğne sakın bebeğe bir şey...
Hayır yenge, Ragini iyileşecektir. Biz şimdi çıkalım yoksa sesimizden rahatsız olur. Bırakalım dinlensin.
Doktor hanım, Ragini'ye vermemiz gereken özel bir ilaç varsa söyleyin lütfen.
Hayır, buna hiç gerek yok.
Peki, biz çıkalım. Ragini dinlensin, bizler dışarı çıkalım hadi.
Ben sizi geçireyim doktor hanım. Gelin lütfen.
Anne, baba, sakın üzülmeyin. Ragini iyileşecek.
Evet oğlum ama risk alamayız. Mişti'nin ultrason raporları gelince doktora gösterip birlikte Banaras'a gideceğiz. Biz şimdi raporları almaya gidiyoruz. Swara olayından sonra bir an önce raporları almak zorundayız.
Aa, siz hiç merak etmeyin, ben alırım efendim.
Hadi.
Swara, benim sana söylemem gereken bir şey var.
Swara, sen git dinlen.
Hayır Lakshya. Ragini'nin yanında kalacağım. Şey Lakshya, gitmeden önce Ragini bana bir şey söylemek istemişti. Çok üzgün görünüyordu.
Söylemek için elimden geleni yaptım ama ona bir şey söylemeyi başaramadım. Anlatacak fırsat bulamadan gitti. Öğrendiği zaman ne düşüneceğini bile bilmiyorum. Ama söylemek zorundayım Lakşya.
Hayır, hayır, ben ben bunu bilmiyorum.
Sorun değil. Ragini? Yavaş. Yavaş. Dik otur. Tamam. Nasıl hissediyorsun?
Swara, sen gidip dinlen.
Aa,
Merak etme, ben buradayım.
uyu sen.
Swara'ya söylemek için çok uğraştım. Ama konuşmama izin vermedi.
Şşş, konuşmana gerek yok, sadece dinlen. O çok yorgun olduğundan odasına yolladım. Bana senin ona ne söyleyeceğini sordu. Aa, merak etmene gerek yok, ona hiçbir şey söylemedim. Çünkü ona sen anlatmak istiyorsun. Sen sakın üzülme, tamam mı? Bugün söylemediysen yarın söylersin. Geliyorum ben, tamam mı? Ha, sana söylemeyi unuttum. Bunlar annenin ultrason raporları. Yarın yollamamız gerekiyor. Hı? Buraya bırakıp geliyorum.
Sana ne yapacağını ben söyleyeyim. Anlaşma basit. Ben senin sırrını saklayacağım. Sen de benimkini. Düşünme Ragini. Bundan başka seçeneğin yok nasıl olsa. El sıkışalım.
Alo.
Ragini, hala Swara'yla yanıma gelmediniz. Sözünü unuttun mu yoksa?
Ragini, dinlenmelisin, sonra konuşursun. Yenge, Ragini'nin sağlığı iyi değil. Dün bayıldı. İyileşince Swara'yı alıp yanına geleceğiz. Tamam mı? İyi geceler şimdi. Tamam mı? Hadi. Ee, şimdi uyu. Hadi uyu.
Keşke her şey düzelseydi Sanskar. Sürekli kötü bir şeyler oluyor. Çok korkuyorum.
Ne oldu Swara?
Neden hayatımızda hep kötü şeyler oluyor? Normal bir hayatımız olamayacak mı? Sürekli bir sorun çıkması şart mı? Ya Kavita, ya Rajat, ya Sahil. Şimdi Ragini'nin sağlığı. Sanskar.
Swara, bak seni çok iyi anlıyorum. Hatta ben de normal bir hayat istiyorum. Ben ofise gideyim, sen müzik okuluna git, sonra eve dönüp birlikte yemek hazırlayalım ve uyuyalım.
Dalga mı geçiyorsun?
Hayır, cidden bir düşün bunu. Bu yaşta monoton bir hayat sıkıcı olurdu. Ama idare ederdik. Ve arada bir de kavga ederdik. Buna izin var mı? Yoksa çok sinirim bozulurdu çünkü senin gibi kusursuz değilim. Etrafımızda ne olduğunun önemi yok Swara. Önemli olan tek şey bizim her zaman beraber olmamızdır.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum Sanskar. Ama Ragini için çok üzülüyorum Sanskar. Benim sorunlarım yüzünden kendiyle ilgilenemiyor zavallı. Buldum. Ben bir sürpriz planlayacağım.
Sürpriz mi? Ne için?
Ragini için. Hem de yarın sabah.
Peki. Nasıl istersen.
Sabah olmuş. Bu saate kadar neden kimse beni uyandırmadı? Lakşya. Lakşya. Swara. Lakşya. Kimse yok mu? Belki de mabede gitmişlerdir. Umarım Swara gitmemiştir. Onunla konuşmam gerekiyor.
Ragini'nin Bebek Partisi.
Bebek partin kutlu olsun.
Tanrım, neler oluyor? Swara ile konuşup her şeyi anlatmaya gelmiştim ama bunlar...
Hiçbir şey anlamıyorum. Beşinci ayda bebek töreni. Yedinci ayda yapılmıyor muydu bu?
Bilmiyorum, ben de anlamadım.
Tanrım, gerçekten çok korkuyorum. <sighs> Her şey yolunda gitmeli. Kötü bir şey olmasın.
Korkma. Tören biter bitmez döneriz. Geldiğimiz gibi de Banaras'a gideriz. Biletlerimizi aldım.
Ne konuşuyorsunuz siz?
Hiçbir şey, um, öylesine. Bir şey konuşmuyorduk.
Anne sen dinlen istersen. Biz Ragini'ye gidiyoruz.
Ne diyorsun sen Şermişta? Torunumun bebek töreni bu. Gideceğim tabii. Ayrıca ona hediye bile aldım. Onu vereceğim. Hadi. Hadi hadi.
Peki anne, hadi, hadi Mişti.
Büyük anne. Benim hazırlık yapacak zamanım olmadı. Bebek partisini bir anda yapmaya karar verdiler. Ve alelacele ne bulursam giyiverdim. İyi olmuş muyum?
Ama Parinita, nereye gidiyorsun?
Benimle geliyor.
Şey Şermiş'te, o da bebek partisinden bahsettiğim zaman o da gelmek istedi. E ben de hayır diyemedim.
Ama sence evde her şey düzelene kadar gitmemen daha iyi olmaz mı?
Ee, hayır Bayan Şarmişta, siz ne diyorsunuz? Ragini evin gelini ve ben şu anda sizinle birlikte kaldığıma göre eğer bebek partisine gitmezsem kendisini çok kötü hisseder. Swara da orada olacak, eminim. Bu akşam Adaş'la aramız düzelecektir.
Evet gel. Benimle gel.
Ha, büyük anne, verin. Hediyeleri ben taşıyayım. Bana verin.
Aa, ne oldu? Ne düşünüyorsunuz? Hadi. Torunumun bebek partisine geç kalmak istemiyorum. Hadi.
Ragini, baksana. Bu giysiler bebek partin için. Özellikle senin için.
Ama daha sadece beş ay oldu. Beşinci ayda bebek partisi.
<laughs> Ben hepsini araştırdım. Beşinci ayda bebek partisi yapılabiliyor. Bu törenin bizi ne kadar mutlu edeceğini bilemezsin.
Evet kızım, bak hiç zaman kaybetme olur mu? Konuklar da gelecek hem. Hemen gidip hazırla.
Hadi.
Hadi yenge, ben seni hazırlayayım. Gel gel.
Yenge, anne, hazırlıklar henüz bitmedi. Konuklar gelmeden bitirelim.
Ama Ragini, a, nereye gidiyorsun kızım? Çabuk benimle gel. Sana sana bir şey göstermem gerek. Gel hadi.
Yenge, gelsene sana hediyeleri göstereyim. Hadi gel.
Aa, evet. Hemen geliyorum.
Swara, seninle konuşmak istiyorum ama nasıl yapacağım?
Sen burada dur Parinita. Ben içeri girip Swara'yı çağırayım. Sen de onunla konuşup her şeyi anlatırsın. Tamam mı? Onun seni içeri alacağından kesinlikle eminim. Tamam mı? Benimkileri ver. Şimdi sen burada dur.
Swara, sana önemli bir şey söylemem gerek.
Swara!
Babaanne?
E, tamam tamam. E, tamam kızım. Bak Swara. Parinita dışarıda kızım. Git. Git onunla konuş ve şu sorunu çöz. Onu içeri getir.
Yenge.
Bu mutlu bir olay ama evin büyük gelini de gelirse çok iyi olur. Siz neden böyle küçük meseleleri büyütüyorsunuz ki? Hadi.
Hayır babaanne. Sen bilmiyorsun. Peki, konuşurum.